Milyonlarca emekliye üç güzel haber. Zam, erken ödeme, ikramiye. on üç milyon emekli için Temmuz ayı birçok gelişmeyi barındırıyor. beş Temmuz itibarıyla maaş zammı netleşecek ve zamlı maaşların erken yatma ihtimali yüksek değerli izleyicilerimiz. Ayrıca Kurban Bayramı öncesi zamlı ikramiyeler ödenecek. İşte emekliyi rahatlatacak üç önemli gelişme değerli izleyicilerimiz. Temmuz ayı emeklilerin yüzünü güldürecek. üç gelişmeyi beraberinde getiriyor. Bunlardan ilki maaş zammı. Milyonlarca emeklinin maaşını Ocak ve Temmuz olmak üzere yılda iki kez zam yapılıyor. Yasaya göre memur emeklisinin zammı toplu sözleşmeyle iki yılda bir tespit edilirken son altı aylık enflasyonda belirlenen rakamları aşarsa bu fark da maaşlara yansıtılıyor. S S K ve Bağkur emeklisine yapılacak zam ise direkt enfla-, enflasyona endeksli. Bir başka deyişle Ocak ve Temmuz dönemlerinden geriye dönük altı ayda oluşan enflasyon rakamı neyse o oranda S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza zam yapılıyor. Toplu sözleşmede S S K ve Bağkur emeklisi için uygulanmıyor. E, Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK verilerine göre enflasyon Ocak'ta yüzde bir nokta altmış sekiz, Şubat'ta yüzde sıfır nokta doksan bir, Mart'ta yüzde bir nokta sıfır sekiz, Nisan ayında bir nokta altmış sekiz artan enflasyon Mayıs'ta ise, e, sıfır nokta seksen dokuz yüzde artış gösterdi. İlk beş ayda ortaya çıkan enflasyon verileri S S K ve Bağkur emeklisi için yüzde altı nokta otuz dokuzluk zammın oluştuğunu gösteriyor. Bu seviye memur emeklisinin yüzde üçlük yılbaşı zammını aştığından şu anda yüzde üç nokta otuz dokuzluk bir fark görülüyor memur ve memur emeklisi için. bir. Zam yansıtılacak. Merkez Bankası'nın beklenti anketine göre Haziran enflasyonunun beş Temmuz'da açıklanacak olan enflasyonun yüzde bir nokta yirmi bir olması öngörülüyor. Bu beklenti gerçekleşirse ilk altı aylık enflasyon yüzde yedi nokta altmış sekiz olacak değerli izleyicilerimiz. Dikkat! yüzde yedi nokta altmış sekiz olacak. Tüm emeklilere bu oranda zam yansıtılacak. Yani buna S S K emeklisi, Bağkur emeklisi ve memur emeklisi ve memurlar dahil olmak üzere herkese yüzde yedi nokta altmış sekiz oranında zam yansıtılacak değerli izleyicilerimiz. Bu durumda memur emekli maaşlarında en az iki yüz otuz iki lira artış olacak. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşlarında ise ortalama yüz elli ila iki yüz elli lira arasında Bir artış olacak. İkinci önemli konu, ödeme erkene alınabilir. Kurban Bayramı yirmi ila yirmi üç Temmuz'da e, kutlanacak. Her bayram öncesi emeklilere maaşlar erken yatırılıyor. Temmuz'da da bu uygulamanın olacağı yönünde beklenti hakim. Çünkü bazı emeklilerin maaş ödemesi bayrama denk geliyor. S S K ve Bağkur emeklileri maaşlarını her ayın on yedisinden itibaren emeklilik kartındaki tahsis numarasının son rakamına göre çekiyor. Ödemeler ayın yirmi sekizine kadar sürüyor. Dolayısıyla ödemesi bu tarihlere denk gelen emeklilere maaşları erken yatırılabilecek değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımıza verilen üçüncü e, avantaj ise bin yüz lira bayram ikramiyesi var değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı yirmi Temmuz'da başladığı için bayram ikramiyesinin bu tarihten önce yatırılması bekleniyor. Bu döneme ilişkin ikramiyelerin de dikkat on iki ila yirmi Temmuz arasında ödenebileceği ifade ediliyor. Ödemeler yine bin yüz lira olacak. Hatırlanacağı üzere Ramazan Bayramı'nda bin liralık ikramiye bin yüz liraya çıkarılmıştı. Böylece S S K ve Bağkur emeklileri de on yedi Temmuz itibariyle hem zamlı maaşlarını hem de zamlı ikramiyelerini almış olacak. Memur emeklisi maaşını bir ila beş Temmuz'da çektiği için zam farkının ay içinde ödenmesi bekleniyor. Ancak bayram dolayısıyla bu farkın da öne çekilebilme ihtimali var değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekliye üç güzel haber. Zam, erken ödeme, ikramiye. on üç milyon emekli için Temmuz ayı birçok gelişmeyi barındırıyor. beş Temmuz itibarıyla maaş zammı netleşecek ve zamlı maaşların erken yatma ihtimali yüksek değerli izleyicilerimiz. Ayrıca Kurban Bayramı öncesi zamlı ikramiyeler ödenecek. İşte emekliyi rahatlatacak üç önemli gelişme değerli izleyicilerimiz. Temmuz ayı emeklilerin yüzünü güldürecek. üç gelişmeyi beraberinde getiriyor. Bunlardan ilki maaş zammı. Milyonlarca emeklinin maaşını Ocak ve Temmuz olmak üzere yılda iki kez zam yapılıyor. Yasaya göre memur emeklisinin zammı toplu sözleşmeyle iki yılda bir tespit edilirken son altı aylık enflasyonda belirlenen rakamları aşarsa bu fark da maaşlara yansıtılıyor.
S S K ve Bağkur emeklisine yapılacak zam ise direkt enfla-, enflasyona endeksli. Bir başka deyişle Ocak ve Temmuz dönemlerinden geriye dönük altı ayda oluşan enflasyon rakamı neyse o oranda S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza zam yapılıyor. Toplu sözleşmede S S K ve Bağkur emeklisi için uygulanmıyor. E, Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK verilerine göre enflasyon Ocak'ta yüzde bir nokta altmış sekiz, Şubat'ta yüzde sıfır nokta doksan bir, Mart'ta yüzde bir nokta sıfır sekiz, Nisan ayında bir nokta altmış sekiz artan enflasyon Mayıs'ta ise, e, sıfır nokta seksen dokuz yüzde artış gösterdi. İlk beş ayda ortaya çıkan enflasyon verileri S S K ve Bağkur emeklisi için yüzde altı nokta otuz dokuzluk zammın oluştuğunu gösteriyor. Bu seviye memur emeklisinin yüzde üçlük yılbaşı zammını aştığından şu anda yüzde üç nokta otuz dokuzluk bir fark görülüyor memur ve memur emeklisi için. bir. Zam yansıtılacak. Merkez Bankası'nın beklenti anketine göre Haziran enflasyonunun beş Temmuz'da açıklanacak olan enflasyonun yüzde bir nokta yirmi bir olması öngörülüyor. Bu beklenti gerçekleşirse ilk altı aylık enflasyon yüzde yedi nokta altmış sekiz olacak değerli izleyicilerimiz. Dikkat! yüzde yedi nokta altmış sekiz olacak. Tüm emeklilere bu oranda zam yansıtılacak. Yani buna S S K emeklisi, Bağkur emeklisi ve memur emeklisi ve memurlar dahil olmak üzere herkese yüzde yedi nokta altmış sekiz oranında zam yansıtılacak değerli izleyicilerimiz. Bu durumda memur emekli maaşlarında en az iki yüz otuz iki lira artış olacak. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşlarında ise ortalama yüz elli ila iki yüz elli lira arasında bir artış olacak. İkinci önemli konu, ödeme erkene alınabilir. Kurban Bayramı yirmi ila yirmi üç Temmuz'da, e, kutlanacak. Her bayram öncesi emeklilere maaşlar erken yatırılıyor. Temmuz'da da bu uygulamanın olacağı yönünde beklenti hakim. Çünkü bazı emeklilerin maaş ödemesi bayrama denk geliyor. S S K ve Bağkur emeklileri maaşlarını her ayın on yedisinden itibaren emeklilik kartındaki tahsis numarasının son rakamına göre çekiyor. Ödemeler ayın yirmi sekizine kadar sürüyor. Dolayısıyla ödemesi bu tarihlere denk gelen emeklilere maaşları erken yatırılabilecek değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımıza verilen üçüncü e, avantaj ise bin yüz lira bayram ikramiyesi var değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı yirmi Temmuz'da başladığı için bayram ikramiyesinin bu tarihten önce yatırılması bekleniyor.
Bu döneme ilişkin ikramiyelerin de dikkat on iki ila yirmi Temmuz arasında ödenebileceği ifade ediliyor. Ödemeler yine bin yüz lira olacak. Hatırlanacağı üzere Ramazan bayramında bin liralık ikramiye bin yüz liraya çıkarılmıştı. Böylece S S K ve Bağkur emeklileri de on yedi Temmuz itibariyle hem zamlı maaşlarını hem de zamlı ikramiyelerini almış olacak. Memur emeklisi maaşını bir ila beş Temmuz'da çektiği için zam farkının ay içinde ödenmesi bekleniyor. Ancak bayram dolayısıyla bu farkın da öne çekilebilme ihtimali var değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.